O yüzden sorun olacaktır. Önemli olan o sorunların üstesinden kuvvetli bir şekilde çıkmak. Galatasaray toparlanacaktır ama tabii tar- taraftarın da şeyini anlayabiliyorum. Ee, bir transfer isteğini anlayabiliyorum, sabırsızlıklarını. O da doğaldır. Taraftar bu tepkiyi gösterecektir. Ee, yönetim de büyük ihtimalle daha böyle ağırdan alıp daha sağ, sağlam, daha doğru transfer yapmak istiyor anladığım kadarıyla. O yüzden Galatasaray toparlanacaktır. Bu yani kötü gün dememek lazım bunlara.
O havada uçuşan
Bir sallantı diyelim, ufak bir sallantı.
e, şimdi havada uçuşan rakamlar var tabii. E, şimdi seksenlerde
Ben o rakamlara, ben o rakamlara hiç inanamıyorum Can yani.
e, şimdi Guendouzi geldi yirmi sekiz artı dört milyon euroya. Şimdi ilk maçında iyi bir sınav verdi. E, İlkay geldi e, Galatasaray'a. Leroy Sané çok üst düzey bir rakama geldi. E, ben bunları aslında isim isim sormak istemem ama e, mesela Kerem Aktürkoğlu yirmi beş milyon euroya transfer oldu Fenerbahçe'ye.
Çok büyük rakamlar yani.
Uğurcan otuz altı milyon euroya bonuslarıyla geldi. Yani e, tabii cuk oturduğu zaman ha, helali hoş olsun diyor.
Tabii kimse tabii kimse sesini çıkarmıyor ama maliyet düşündüğünüz zaman e, çok büyük dengesizlik var ülkemizde bu konuyla alakalı.
Ama heh,
Yani maliyetlerle. Yani aynı takımda çok daha düşük maliyetli ve daha faydalı olan oyuncular var mesela. Yani ben de isim isim söylemeyeceğim ama hani bu rakamları şu an günümüzde telaffuz edilen, verilen rakamları duyunca ben şaşırıyorum açıkçası.
Allah ağzımızı açtığımızda yirmi beş.
Ve ge- genelde bir de şöyle bir şey var. Bir sezon başlamadan önce hani bu mali kongreler falan olur ya, bütün takımlar, abartısız bütün takımlarımız, Süper Lig'deki bütün takımlarımız maddi sıkıntıdan bahsederler.
Zaten borç yumağı söz konusu hepsinin.
E bu paraları nasıl harcıyoruz o zaman?
Valla e, Türkiye Kupası'nda işte kazanan, yani şampiyon olana bakıyorsunuz bir, bir buçuk milyon dolar civarında bir şampiyonluk e, geliri oluyor federasyondan. İşte Süper Lig şampiyonuna bakıyorsun on iki milyon dolardan falan <laughs> bahsediliyor. E, ama
Ama bir oyuncuya veriyorsun otuz milyon euro.
işte onun bütün haklarıyla beraber alıyorlar mesela. İşte reklam filmiymiş, işte sponsormuş. Yani sponsorlukla dönen bir şey var şu anda.
Ya tabii finansal bir şey vardır kulüplerin içerisinde ama genelde hep böyle bir dikkat edersen sezon başlarında bütün takımlar şikayet eder. Maddi şikayet eder yani ya da rakamların çok yüksek olduğundan şikayet ederler. Ama maalesef de harcıyorlar o paraları.
Evet.
Akıl alır gibi değil açıkçası.
Şunu da soracağım. Avrupa'dan e, yıllarca Avrupa'da işte forma giymiş, e, sonrasında işte bizim ülkede çok e, talep gören, gerçekten de prima bir geçmişi olan isimler oluyor. Mesela kim bunlar? E, Mesela Mesut Özil bu şekilde geldi Fenerbahçe'ye ama hiçbir verim alamadı. Şimdi İlkay Gündoğan geldi Galatasaray'a ve belki de beklentinin biraz da aşağısında kaldı. Yani orta saha oyuncularını özellikle senin mevkiye <laughs> yakın yerleri soruyorum. Mesela Leroy Sané e, beklentiyi karşıladı mı sence? Uğurcan karşıladı mı? İlkay karşıladı mı? Kerem Aktürkoğlu şu ana kadar gösterdiği performansta e, işte verilen bonservisin karşılığını e, biraz olsun verebildi mi takıma? Sen ne düşünüyorsun? Yani e, geri dönüşler nasıl bu konuda?
Ee, İlkay'la başlayayım. Hı hı. Ee, şimdi çok farklı bir ligden geldi buraya. Yani oynanan futbol, İngiltere'de oynanan futbolun temposu, topun oyunda kaldığı süreler, ee, işte seyircilerin e, bakış açısı, hakemlerin e, maçı yönetme şekli çok farklı bir ligden çok başka bir lige geldi İlkay. İlk adapte olmakta biraz zorlanacaktır. E, zorlanıyor da ama e, katkı sağladığı maçlar da var. Çok iyi oynadığı, çok katkı sağladığı maçlar var. Ama şu anki performans olarak İlkay Galatasaray'a çok faydalı oldu mu şu an tam yüzde yüz oldu diyemem. Ama zaman gösterecektir. Belki daha gelecek transferler de belki takımı derinleştirecek, kuvvetlendirecek isimler gelecektir belki. Ee, o zaman adaptasyon sürecini bitirip daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyorum ben İlkay'ın. Ee, Kerem'e döneyim hemen Fenerbahçe'de. Açıkçası Kerem Benfica'da gösterdiği performansın şu an yanına hiç yaklaşamadı Fenerbahçe'de. O benim için biraz hayal kırıklığı gibi diyeceğim. Ee, o artık o çatışmadan mı, o Galatasaray'da oynadı Benfica, Benfica'dan buraya, buraya geldiği zaman sarf ettiği cümleler, sonra onun üzerine yapılan yorumlar falan birazcık konsantrasyonunu düşürmüş gibi e, görünüyor Kerem'de. Ama o da toparlanacaktır. Çünkü iyi bir kadrosu var Fenerbahçe'nin, iyi bir başkanı var, iyi de bir teknik direktörü var. E, o yüzden o süreci atlatacaktır ki e, Tedesco sürekli de onu oynatıyor. Yani hiç şu an kanca atmadı, kenara almadı. Oynatmaya devam ediyor. Mutlaka bildiği bir şeyler var Tedesco'nun ki onu oynatıyor. E, o da o üzerinden atınca o stresi büyük ihtimalle çok daha fazla katkı sağlayacaktır e, Fenerbahçe'ye. Ama dediğim gibi başka ligden gelip tekrar Türkiye'ye gelen oyuncular, mesela Leroy Sané e, son haftalarda fena oynamadı özel ligde.
Evet.
E, ilk geldiği zaman bir hayal kırıklığı yaşamıştı herkes. Bu mu Leroy Sané falan diye. Ama yavaş yavaş toparladı, o daha iyi oynuyor. Ama şu an Galatasaray'da genel bir şey var. E, düşüş var. Yani bütün takım halinde yönetim, teknik ekip, futbolcular E, onu başta söylediğim gibi atlatacaktır.
Evet.
Ama başka ligden gelip Türkiye Ligi'ne adapte olmak zor Can. Gerçekten zor. Yani bizde oynanan futbol çok farklı bir futbol.
Ama Hollanda oluyor. Guendouzi'yi seyrettikten sonra benim biraz fikrim değişti bu konuda.
<laughs> O, göreceğiz dedim ya, guendouzi, guendouzi ile alakalı daha sonraki haftalarda göreceğiz.
Yani sanki senelerdir buradaymış gibi. Çürüttü yani bizim bu tezimizi. Ben de öyle diyordum, adaptasyon süreci falan. E, şoke etti beni.
Ama bazı oyun, bazı oyuncular öyledir. Yani adaptasyonu çok kısa sürer.
Hı hı.
Yani herkes öyle değildir ama bazı oyuncular çok evet. kısa adaptasyon.